Neyse işte. Yorgunum yani. Hadi kıza bisikleti öğret, öğretemedim de öğrenemedi de. Şey yaptıktan sonra niye şey yapıyorsun sen? Tekrardan gelip gece bisiklet sürmeye çıkıyorsun. O beni çok yordu. Sonra neyse. Dedim uyuyayım artık. Uyuyayım, yarın da erken kalkarım falan. Artık uykumu düzene koyarım. Sürekli hala kaçıldı. Benim uykum düzene asla girmez zaten de. Her zaman ikide yatıyordum. Artık ikide yatmak yetmiyor. Bak bir uyuyorum deli gibi yaz geldiğinden beri. Kışın hiç uyuyamıyordum. Yaz geldiğinden beri böyleyim. yirmi dakika ara mı verdim? Pat. Böyle yatıyorum. Ondan sonra neyse dedim ben ikide yatmıyorum. Herhalde ikide uyuduğum için sabah da erken kalkıyorum. Hep dersim var falan. Dersim olmasa da erken kalkıyorum yani. Öyle bir insan. Çok soğuk neyse. Sonra yattım ya. Zaten ben odada bir kızla kavga ettim. Haksız. Ben haksızdım. Ama özür diledim kaç kere yani. Özrümü kabul etmeyince ben ona iyice sinirlendim falan, tamam mı? Okeydi, bir şey oldu. Dedim tamam bak sinirlendim öyle rastgele özür diledim falan. Çok dağınık anlatıyorum da. İki tane kız var şimdi odada, tamam mı, dün akşam. Bir tanesi ya herkes uyurken böyle yapıyor. Şşş, şşş. Böyle herkes susturuyor falan. Ben bir çocuğu muyum pardon. Yani çatır çutur kalktılar gece, tam saat erkendi ama gerçekten çok uykum vardı. on iki buçuk falan paldır küldür paldır küldür konuşuyorlar falan. Ya bir de hiç yapmıyorlar normalde. Anasını satayım, Sude'den eşek gibi korkuyorlar. Ben neyim yani? Orada uyumuşum ilk defa, çok yorgunum. İnsan biraz saygı göstermez mi?